Merhabalar arkadaşlar. Başlangıç serimizin ikinci kısmıyla devam ediyoruz. Ana binayı en son beşe basmıştık. beş oldu. Şimdi şöyle söyleyeyim devam etmeden önce. Şimdi benim asıl ana hesabım olduğu için sürekli bu hesabın başına beklemiyorum. Ama sizin yeni başladığınızı farz ederek siz bu hesabın başında olacağınız için boş durmamalısınız ilk etapta. Yani oyunu uzun süreli oynayacak olan arkadaşlar için söylüyorum. İlk oyunun ilk safhalarında online sürenizi birazcık e, fazla tutmanız gerekebilir. İleriki aşamalarda işte uzun saatli e, bina basımında, araştırma basımında, asker basımında e, çok sık sık girmenize gerek kalmayabilir. İşte ne bileyim iblis kesersiniz, toplama yaparsınız. üç saatte bir, dört saatte bir, altı saatte bir girersiniz. Ama oyuna ilk başladığınız bu anda yapacak çok şey olduğu için online sürenizi yüksek tutarsanız çok hızlı bir şekilde sıralamada yukarı çıkarsınız. Ve e, daha hızlı geliştiğiniz için nasıl söyleyeyim size, e, diğer oyunculara göre kat kat daha hızlı gelişirsiniz. Yani daha fazla toplama, e, yük hayvanınız olursa daha çok kaynak toplarsınız. Veyahut da e, asker üretme binanız daha yüksek olursa daha fazla asker üretirsiniz diğer insanlara göre. Bunlara dikkat etmenizi e, istiyorum ilk etapta. Onun haricinde e, ilk videoda işte farkında olmadan yeni başlayanlara göre e, video çektik ama hiçbir şey bilmeyen insanlar için pek e, açıklayıcı oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Biraz daha e, açıklayıcı anlatmak istiyorum açıkçası. Bu sol taraftaki görev olayını zaten çoğu kişi anlamıştır diye düşünüyorum. Buradaki görevlere göre gideceğini. İşte burada aşağıda birazdan başka şeyler de çıkacak. Onları da anlatacağım. Günlük farklı görevlerin olduğu, haftalık farklı görevlerin olduğu. Bunları zaten söyledik. Ee, şimdi oyunun temel mantığında şöyle anlatayım size. Oyunun temel mantığında arkadaşlar, burası zaten çoğu kişi izleyen çoğu kişi biliyordur eminim ama yine de anlatayım. Ee, burada ismimizi değiştirelim şöyle şuradan, yukarıdan, profilden. Hemen nokta koyalım araya. Nokta kabul etmiyor mu? Tamam.
Kullanımdan mı? Ya al ya. Şimdi arkadaşlar, ee, oyunun temel mantığını zaten bu tarz oyunlar oynuyorsanız biliyorsunuzdur. Bakın burası harita. Maviler ittifak üyeniz, mor ittifak lideriniz. Ee, yukarı doğru çıktığınızda bakın şu her yer şu an sis ve kapalı. Biz ilk oyuna burada başladık. Burayı birazcık açtık. İttifak bölgesine ışınlandığımız için şu an buradayız. Bu sisli dağıtacağız. Farklı farklı bölgeler var. Bayağı büyük bir harita. Ee, onun dışında kendi şehriniz var arkadaşlar. Ana binanız var. Üretim binalarınız var. Kereste, altın, taş ve ileride mana açılacak on beş levelden sonra. Asker üretim binalarınız var. İşte oyunda süvari, okçu, piyade ve büyücü olmak üzere dört farklı sınıf var. Ama her e, ırkın kendine ait özel bir birliği var. Mesela insanlarda uçan kanatlı büyücü birlikler var. Okçu, e, elflerde uçan birlik, okçu birlik var. E, piyadede şey mi vardı? Özel birlik. Bakayım. Ama şuradan görürüm. Şuradan görebiliyorduk. Fraksiyon değiştir neredendi ya? Unuttum gerçekten. Ha şurada. sekizinci seviyesi diyor. Neyse onu daha sonrasında gösterelim. Ee, onun haricinde neler söyleyecektik? Ha. Şimdi e, oyunda hızlı bir şekilde ilerlemek için, binaları geliştirmek için gereksinimleri hızlı bir şekilde yapmamız gerekiyor. Seviye iki hayvan ahırı istiyor arkadaşlar. Hemen bunu kuruyoruz. Yardım istedik. Başka ne var? Duyuru panosu. Bunu yapalım. Bize lazım olacak. Kahinler Konseyi. Hemen bunu geliştirdim. Bakın burası araştırma binası arkadaşlar. Burada teknolojilerimizi geliştireceğiz. Bayağı önemli. Bunu önce bir iki level yapayım. Şey varmış. Ücretsiz günlük. Çektik. Tamam.
Bunları almayı unutmayın. Görevleri hızlıca almayı unutmayın. Kaynak sağlayacak size. Çantanızda kaynak birikmiştir. Özellikle şurada. Bunları mesela en çok ne lazım? Misal veriyorum başta. Altın lazım diyelim. Altın aldım. yüz K. Bunları şöyle maxlayıp hemen çantanızdan çıkartabilirsiniz. Kullandım hepsini çünkü lazım olacak bana. Araştır diyor. Araştırmaya geldik arkadaşlar. Bakın aşağı kısım askeri araştırma. Yani, e, askerlerinizin savunması, canı, saldırısını, işte maksimum kapasitesini, casusluk için istihbaratınızı ve ikinci seviye askerleri, sonrasında üçüncü seviye askerleri, dördüncü seviye ve beş olmak üzere tüm askeri araştırmalarınızı alt kısımdan yapıyorsunuz. Üst kısımda da ekonomi teknolojisi. Bakın yukarıda yazıyor zaten. Hemen başlayalım şöyle. Ee, bakın burada ikinci araştırma slotu kilitli. Bunu V I P sekiz yaparsanız kendinizi, e, V I P sekizde ikinci araştırma kısmı açılıyor arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Şimdi daha henüz sanırsam V I P binasını inşa etmedik. Şu hastaneyi de geliştirelim çünkü isteyecek bizden. Şunu alalım. Büyüme falan da şunları alalım. Bunu biliyoruz zaten. Şimdi oraya yapıyor, o onu yapıyor. Arkadaşlar kışlaları yükselttiğimizde bakın, eğitim kapasitesi şu an yüz, arttırınca yüz elli olacak. Her geliştirmemizde daha fazla asker çıkartabileceğiz. Misal gece on ikide uyuyacaksınız diyelim. Ee, düşük kapasitede asker üretirseniz iki saat sonrasında asker üretimi duracak. Çünkü iki saatlik üretim yapacaksınız. Ama seviyesi yüksek olursa misal diyorum yedi saatlik bir üretim yapacak ve sabah siz yedi yedi buçuk gibi kalktığınızda hiç boş durmamış ve full askere basmış olacaksınız. Bu açıdan mantıklı. Günlük ücretsiz diyor. Tamam, çekelim. Çek bakalım. İyi. Araştırma bitti. Hızlıca. Normalde şöyle söyleyeyim. Ee, server'a yeni başladığınızda direkt, e, işte böyle ittifaklar kurulur, hemen insanlar girer ve herkes hızlı bir şekilde birbirine yardım eder. Şu an sanırsam bu server iki gün olmuş. Ee, girdiğim ittifak da çok aşırı canlı. Ee, şu an çok online olan bir ittifak gibi durmuyor. İsmi de çok zaten komik. Ee, yani şöyle söyleyeyim, ittifak yardımına bastığınızda tık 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 hızlı bir şekilde, e, hemen tamamlanması gerekiyor. Büyük ihtimalle sizde de eğer kalabalık bir klana, online kalabalık bir klana girerseniz bu şekilde olacaktır. Tavsiyem de odur arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Önemsiz değil. Başlangıçta çok çok işe yarıyor. Çünkü çoğu bina üç dakika, beş dakika, on dakika, on beş dakika olunca herkesin bir dakika yardımı size çok çok çok, e, fayda sağlıyor. Onu size söyleyeyim. Bu üç level, bu da üç level. Burayı da üç level yapalım hemen. Kereste fabrikasını üç level yapalım. Zaten şöyle söyleyeyim, e, temel mantığı aldıktan sonrasında binaları yükseltme, işte hangi bina için ne istediğini zaten çok rahat bir şekilde anlıyorsunuz ve artık, e, binalarla ilgili bir sıkıntınız kalmıyor. E, ondan sonrası için oyunun temel mantığına geri dönecek olursak haritayı gösterdim, şehri gösterdim. E, her, e, ırka ait bir komutan var, hero var, komutan diyeyim. E, bir de ayrıyeten başka hero'lar var arkadaşlar. Şimdi kalite sıralamasına göre yeşil renkte hero yok oyunda. Mavi renkte hero'lar var. İşte mor renkte hero'lar var ve turuncu renkte hero'lar var arkadaşlar. Efsanevi hero'lar. Bunlardan da çıkacaktır. Ee, bakmayın bana, ilk onda çıkmadı. Büyük ihtimalle birazdan çıkacak. Ee, efsanevi hero'lar arkadaşlar, e, yetenek olarak, e, bayağı diğerlerine göre daha iyi. Yani bunları, e, level kasmak, işte beceri kasmak biraz zor olsa da, e, eğer oyun oynarken para yatırabilirim, işte birazcık para yatırıp oyun keyfini çıkarmak istiyorum diye arkadaşlarımız varsa efsane hero'ları zaten onlar geliştireceklerdir diye düşünüyorum. E, V I P mağazasında Lilia diye bir hero var, büyücü. E, onun şu arkadaş, onun, e, jetonlarını, yani şu gördüğünüz jetonlarını sandıkla satıyor zaten. Onun parayla da geliştirebiliyorsunuz. Öyle bir özellik var. Şimdi şunu üç yapalım. Dökümhane üç istiyor bakın. Hemen hızlı bir şekilde onu üç yapacağım.
Temel mantığa geri döneceğiz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi hero'lar var arkadaşlar. Ee, bir hero'yu yirmi level yapıp üç yıldız yaptığınızda, e, arkasına lejyonu dışarı çıkartırken, yani dışarıya şu şekilde ordu çıkartırken bakın buraya bir tane daha hero koyuyor. İki hero çıkartıyorsunuz ve bu sefer o hero'nun arkadaki hero'nun yeteneklerini kullanıyorsunuz ve lejyon kapasiteniz artıyor. Mesela bakın benim üç binden fazla askerim var ama bakın birazcık kalıyor. Koydurtmuyor bana çünkü kapasitesi bakın burada yazıyor. üç bin kırk beş kapasitem var diyor. Ama ikinci bir hero olsa tamamını alırdık. Onu da size söyleyeyim. Ee, mesela bakın baltacı koyduğum için mızrakçı koyamıyorum. Piyade ise piyade, işte okçuysa okçu sadece koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlara dikkat edebilirsiniz. Ee, bir de oyunda hangi ırkı seçtiğiniz, nasıl bir oyun, e, zevkiniz varsa ona göre şekillenebilir. Mesela büyücülerle ilgili seviyorsanız mesela insan ırkını seçtiniz. İşte özel birliğiniz de büyücü. Veyahut da mesela piyadelerinizin güçlü olmasını istiyorsanız ork sınıfını seçtiniz benim gibi. Ee, veyahut da okçuların güçlü olmasını istiyorsanız elfleri seçtiniz arkadaşlar. İlk başta buna karar verip ona göre ırk seçmeniz gerekiyor. Yani bayağı birazcık ilerleyip daha sonrasında ırk değiştirebilirsiniz ama, e, oyunun bakın şu ana görevlerinde, üstteki ana görevlerinde ben az önce, e, on tane Bakar'ın jetonundan aldım. Hangi ırk olursa o ırka ait hero'nun jetonundan veriyor. Ve bu sefer ırk değiştirirseniz diğer ırkın ana hero'sunun jetonu eksik kalacaktır. Bunu kesinlikle unutmayın. Onun dışında, e, hero'ların levellerini geliştirdiğimizde, e, şu kısımda sıra sıra, e, yetenek ağacı var bakın burada. Hangi türlü tarafı ilerlemek istiyorsak, hangi skill'e vermek istiyorsak onlara vereceğiz. Kendimiz bir, e, yol kuracağız. E, level kastığınızda dediğim gibi, e, yetenekleri geliştiriyorsunuz. Onun haricinde yıldız var arkadaşlar. Yıldızları geliştirdiğinizde, açtığınızda diğer yetenekler açılıyor sırasıyla. E, jetonlarla da kendi hero'nun kendi becerilerini geliştiriyoruz arkadaşlar. Mantık bu şekilde. Hero'larla ilgili durum bu. Onun dışında, e, bu kaç? Bir dakika. Ateş geç. dört level. Sen ne istiyorsun? Duvar, sentör nöbet noktası. Hemen bunu geliştirelim. Bakın gördüğünüz gibi bunu beş yapmak, altı yapmak için ne istiyorsa ona göre geliştiriyorum. Bir de duvar istiyor arkadaşlar. Duvarı da beşe basalım. Bunun için şaman kulübesi istiyor. Bu iki, bu da iki. Bastım.
Hızlı bir şekilde. Ee, onun haricinde ittifak konusuna geleceğim. İttifak teknolojileri var arkadaşlar burada. Ee, elinizdeki madenlerle bağış yapıyorsunuz. Bakın. Bağış yapıyorsunuz. Bunu geliştirdiğimizde ittifakınıza daha fazla adam girecek. Üye sayısını arttırıyor. İşte toplama hızı, ne bileyim askerlerle ilgili araştırmalar, atak arttıran araştırmalar. Bunları zaten tüm sezon boyunca bağış yaparak geliştireceksiniz arkadaşlar. Ee, onun haricinde burada yardım kısmı burası. İttifak mağazasından alınabilecek şeyler bu kısımda arkadaşlar. İttifak puanıyla alınıyor onlar. Hemen şunu tekrardan geliştireceğiz. Tamam. Bir de kahraman yolu var arkadaşlar oyunda. Şu aşağıdaki iki kılıç simgesi. Burada ilerledik, ilerledikten sonra prestij kazanıyorsunuz ve e, başka türlü şimdi göstereceğim. Expo ve e, mağazada kullanabileceğiniz şeylerden kazanıyorsunuz. Şimdi birinci seviyeyi göstereyim. Hemen menzillendir. Başla. Bakın meydan muharebesi gibi başlatıyor. Size gösteriyor zaten, sıkıntı yok. Kaydırarak saldır, saldır diyor. Hemen dev kemiğini kullandım. Yeteneğini kullandı arkadaşlar. Şu e, sol üstte sarı bar var. Bakın doluyor. O dolduktan sonrasında yeteneğini atıyor. Öfkesi birikiyor, öyle söyleyeyim ben size. Arkadaşlar kahraman yolunda bakın e, görevler var. Tüm düşmanları yen. Görevi altmış saniye içinde tamamla. En fazla yüz seksen kayıp var. Bunları yaptığınız takdirde üç yıldız alıyorsunuz. üç yıldız olduğu takdirde de full ödülleri alıyorsunuz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde. Ne kadar çok ilerlersek burada bu şekilde e, o kadar fazla ödül geliyor arkadaşlar. Buradan gelen bazı ödüllerle bu mağazadan e, jeton alıyoruz. Kahraman jetonları. Ve buradan bize prestij geliyor arkadaşlar. Bakın şöyle verecek mi? Şu an değil. Şurada bakın prestij var. Prestij. Bu prestij ne işe yarayacak? Hemen size onu da söyleyeyim. Oyuna geldik. Burada pano var. Şu an açılmamış. Burada politikalar bir kısmı açılacak. Onu da size ileride göstereyim. İsterseniz onu diğer açıldığı zamanki kısımda göstereyim. Daha mantıklı olur.
Onun dışında oyunun kendi hikaye kısmı var. Bakın burayı aç dedim. Göstereyim artık. Başlatıyor. Burada böyle sinematik kısımlar geçiyor arkadaşlar. Buraları ben okumuyorum. Vakit kaybetmemek açısından hızlıca geçiyoruz. Yani hikaye seven, merak eden varsa çizgi film izler gibi okuyabilir. Hiç sıkıntı değil. Bazen soru soruyor, onlara cevap veriyorsunuz veyahut da böyle cevap işaretliyorsunuz. Şimdi diyor ki Gümüş Yıldız Pazarı'na git. Git diyorum. Beni böyle bir yere gönderdi. Ziyaret et diyorum. Burada konuşuyoruz arkadaşlar. Bir ödül aldık. Okey. Konuşmaya devam ediyoruz. Birazcık böyle konuşma uzun sürebiliyor. Yapacak bir şey yok bunun için. Tamam. Şimdi bu görevleri de bakayım. Şurada takip edebiliyorsunuz bakın. Altın anahtar verecek. Bunlar verecek. Devam ediyor. Haydut iblisleri yen diyor. Git diyorum. Bakın bana gösterdi. Saldır. Hemen ordumu yaratıyorum. Gönderiyorum. Nerede bizim ordu? Buradan geliyor. Bu oyunun ayrı bir e, hikaye kısmı arkadaşlar. Görevleri yaparak ödüller kazanıyorsunuz. Aynı zamanda sis neden dağıtmıyoruz biz? Hemen gönderelim. Şimdi dev kemiğini kullanacağım. Öncesinde bir saldırı başlasın. Tamam, dev kemiğine bastım. Tek atacak büyük ihtimalle. Çok güzel. Gördüğünüz gibi direkt görevi tamamladık arkadaşlar. Onu aldık. Şunu alalım. Öldürdük sonuçta. Ee, beşinci seviye yükselt görevini tamamlamışız. Bunu da aldık arkadaşlar. Kahinler Konseyi inşa ettik. Aldık. Teknoloji yaptık bir tane. Okey. üç tane dekorasyon kalır diyor. Basit bir görev yaparız. Bunu geri döndürüyorum. Bakın şöyle üstüne tıkladığınızda yani rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şöyle sürükleyerek kullanabilirsiniz. Farklı şekillerde. Ne bileyim şuradan tıklayabilirsiniz sağ taraftan. Şöyle tıklayayım. Hatta ve hatta şöyle şehrin içindesiniz diyelim. Şuradaki şu kısma bastığınızda burası açılacak. Buradan G tuşuna basarsanız da şehre döner. Sıkıntı yok. on tane anahtarımız olmuş arkadaşlar. Yine onlu anahtar açıyoruz. Umarım bir tane efsanevi verir de size gösterebilirim.
Evet, verecek. Evet, Emrys geldi arkadaşlar. Süvari hero'su olur kendisi. Oyunun ilerleyen safhalarında da çok işe yarayan güzel bir hero arkadaşlar. İkinciyi verdi. Efsane bir hero'yu verdi. Okey. Bakın bu insanların büyücü hero'su Valdir. Tamam. Bu da elflerin e, ana hero'su Gwanwyn. Bu da toplama hero'su yapabileceğiniz, yani mavi ama toplama hızı yüksek. O yüzden bunları toplamada kullanırız arkadaşlar. Onları da göstereceğim size. Tamam, gayet güzel şeyler aldık. Çıktım. Araştırma bitmiş. Hemen araştırmaya basalım. Asker olarak da basalım. Buradan da ilerleyelim aynı zamanda. Tek taraflı olmasın. İttifak yardımına basmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. İyileştirmelerimizi yaptık. Bu boşta. Hemen yenisi ise gönderiyoruz. Keşfetsin. Şimdi Valdir sohbet ediyorlar diyor. Gidelim. Buradan sanırsam bize bir ödül verecek. Bu konuşmayı yapsınlar bu şekilde. Sıkıntı yok. Ben hızlıca geçiyorum. Size tavsiyem hızlıca geçmeniz çünkü bayağı uzun. Oku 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 yorulabilirsiniz. İnşallah bugün bitecek. Evet, bunları verdi arkadaşlar ödül olarak. Sıkıntı yok, devam edeceğiz. Şimdi bunun için ne kaldı? Bunu beş yapmamızı istiyor. Bastık arkadaşlar. Duvar dört olması için, beş olması için bunu beş yap diyor. Tamam. Bunu dört yap diyor. Bakın gördüğünüz gibi bana tek tek binaları e, yükseltmemi istiyor. beş dakika kullandım. Seni dört yapacağım. Sana da iki tane kullandım, hatta üç. Bir daha da ihtimalle geliştir diyecek çünkü bana. beş yaptım. yirmi dakika bekleyelim. Yardım olsa daha hızlı e, bina yükselteceğiz. Hemen sandığımızı da açalım ücretsiz.
Tamam, sıkıntı yok. Bakın Emrys gelmiş. Hemen sohbetini açıyorum. Jetonundan versin bize. Merhaba dedik, tanıştık. Bunlar çok aşırı uzun sürmüyor konuşması. Gördüğünüz gibi hemen ödülünü aldık. Evet, hemen görevler birikmiş. Onları da alalım. Siz zaten bir şeyler yaptıkça burada görevler tamamlanıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, bir de e, hiçbir kahramana ait olmayan jetonlar var arkadaşlar. Mesela şimdi size onu göstereceğim. Beceriler kısmına geldim. Bakın burada takas diyor. Bastım. Üçünü de ben bakar yapmak istedim. Gördüğünüz gibi yedi oldu burası. Yani bunun yeteneğini geliştirmeye devam edeceğim arkadaşlar. Hatta fullleyeceğiz bunu. Beraber göreceksiniz. Efsanevi hero'muz Emrys burada. Buna da bir şeyler vereceğiz. Hatta şu an için şunu mu verelim? Şey var mı? Yok. Tamam, sıkıntı yok. Şey verebiliriz. Gwanwyn'e mesela bir tane. Aynen, bunu kuşandırabiliriz. Savaş gücümüz arttı. Arkadaşlar ikinci kısım bu kadar. Ee, birazcık bilgi aktarımı yapmak istedim bu bölümde. Ee, üçüncü bölümde birazcık ilerlemiş şekilde devam edeceğim. Ee, ama yine kaldığımız yerden devam edeceğiz, yani sıkıntı olmaz. En fazla burası altı olmuş olur. Bir şey kaybetmemiş olacaksınız. Ee, varsa kafanıza takılan bir şey, aklınıza yatmayan bir şey veyahut da yanlış söylediğim bir şey düzeltebilirsiniz. Sorusunu sorabilirsiniz. Teşekkür ediyorum herkese izlediğiniz için. İyi günler dilerim.